Abonem bana şu an mesaj mı atıyor? Ağlayacağım. Bu gerçek mi?
İşe geç kalmışım, acelem var, sen gelmişsin arabanı
O kadar kötü ayrıldım ki işimden aslında. 9. ayında falanız karantinanın ve dedim ki ben saçımı keseceğim. Niye ağlıyorum ya? O kadar makyaj yaptım gelmiş burada ağlıyorum. Buraya galeriden resimler koyacağım. O yüzden burayı kapatmak istemiyorum ama şunu da göstermesini istediğim için bir türlü oturup videoya başlayamadım. Ama hoş geldiniz, merhaba. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün bu videoda ben 2020 yılımı yorumluyor olacağım. Galerime bakacağız ve bu yıl içinde neler yaşamışım, neler yaşamamışım, neler öğrenmişim. Onlardan biraz bahsedeceğiz. Bence uzun bir video olacak. O yüzden introyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Ama küçük bir şey söylemek istiyorum. Videonun sonunda eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basıp eğer 2020 ya da 2021 ile alakalı bir yorumunuz varsa da onu yorumlara bırakmayı lütfen unutmayın. İlk olarak Ocak ayından başlayacağız ve ben direkt yazacağım. İlk ayın en önemli günü bence 29 Ocak'tı. Çünkü 29 Ocak'ta ben kameramı almaya artık karar verdim ve siparişimi 29 Ocak'ta vermiştim. Daha sonra pek bir şey olmamış Ocak ayında, bakıyorum. Ocağın 31'inde gelmiş kameram ama güzel bir resmim yok o günden. Aynen, bu video <laughs> çok komik bir video ama şöyle kameramı almışım, elime ulaşmış ocağın 31'inde. Şubat ayında ne olmuş? Yine çalışmaya devam etmişim. Okul başlamış. Kar yağmıştı. <laughs> Teksas'ta kar yağmıyor ve buz tutmuştu diyebiliriz aslında. Daha sonra Şubat ayının en önemli olayı bence benim için arabamı çizdirmem olmuştu. Şuraya hemen resmini koyuyorum. Nasıl oldu? Hemen küçücük bir anlatacağım. Şu posta arabaları var ya, bilmiyorum biliyor musunuz ama şuraya koyarım. Postacı amca arabasını parking lot'un ortasına park etmişti. Hani ne sağdan ne soldan çok fazla yer yoktu. O yüzden ben de sol taraftan geçtim ve arabamın sağ tarafı maalesef ki o posta arabasının demirine geldi. Hani arkada demir oluyor ya.
oraya sürttü böyle. Ve ben anlatamam size ne kadar üzülmüştüm. İlk kez, ilk kazam buydu. Demiştim ki yani işe geç kalmışım, acelem var, sen gelmişsin arabanı parking lot'un ortasına koymuşsun. Arkadaki insanlar 10 saat seni bekliyor.
O an düşünemedim. Geçmeye çalışınca da tabii ki arabamın çizdim yani.
Okey, Mart ayına geçiyorum. Mart ayına ben konsoloslukta başladım. Gittim. Boğaziçi'ne gideceğim için, hani artık pasaportuma ihtiyacım olduğu için Mart ayında pasaportumu yenilemek için konsolosluğa gitmiştim Houston, Texas'a. Daha sonra Mart 8'de ben istifamı verdim ve işimden ayrıldım. Genellikle işten ayrılırken 2 hafta öncesine kadar şey vermeniz lazım, notice vermeniz lazım, hani bildirmeniz lazım 2 hafta öncesine kadar ama ben o kadar kötü ayrıldım ki işimden aslında. Onu yapmadım. İşten geldikten sonra eve gelip e-mail yazmış. İşte ben istifa ediyorum, artık işe gelmeyeceğim <laughs> gibisinden bir e-mail yazmıştım, göndermiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Çünkü 2 senedir çalıştığım bir iş yerinden ayrılmıştım yani, hala hatırlıyorum, neyse. Çok fazla konuşmayacağım o konuyla alakalı ama istifamı verdim. Daha sonra Mart ayı öyle bomboş geçmiş yani, karantinaya girmiştik. Evde çalışacağım, oh mis ya, çok yorulmuştum zaten, benim için de tatil olacak, 2 hafta evde kalırız gibi mantıktaydım. Şu an kaçıncı ayındayız? İşte 9. ayında falanız karantinanın ve keşke o kadar çok sevinmeseydim diyorum. Çünkü gerçekten çok sevinmiştim. Öyle geçmiş gitmiş Mart. Nisan'a bakalım. Bence Nisan ayında biz hepimiz böyle artık karantina bitsin diye yalvarıyorduk. Hani bu ne zaman bitecek ya diyorduk. Sıkıldık evde diyorduk. 2 hafta kaldık diye. Ama bitmiyordu. Nisan ayı nasıl geçmiş? Okul devam etmiş. Gelecek dönem için ders falan seçmiştim. Pek bir şey yapmamışım Nisan ayında. Mayıs 1'de artık karantinanın böyle peak yapmış dönemleri. Kafayı yemiştim. Biraz üzgündüm. Arkadaşlarımla sorun yaşıyordum. İlişkilerim böyle iyi gitmiyordu o dönemler. Final haftam gibi bir süreçten geçerken dedim ki ben saçımı keseceğim. Saçım bayağı uzundu ama ben şuraya kadar 2 tane böyle kuyruk yaptım ve böyle kestim direkt. Saçlarım benim için en önemli olan şeylerden biriydi ve onu böyle bir anda kendim asla hiçbir zaman yani kendime böyle perçem bile kesmem ben ama kaldı ki saçımı kesmek çok büyük bir çılgınlıktı benim için. Şu an olsa asla tekrar öyle bir şey yapmam bu arada, soracak olursanız. Bir kere kestim, tekrardan asla kesmem. Neyse, daha sonra geçiyorum. Mayıs ayının 10'unda çok önemli bir şey oldu. Tahmin edin. Mayıs 10'da ben YouTube'a bir makyaj videosu çekme denemesi yaptım tekrardan. Bu kameram geldikten sonra ilk çekim yaptığım gündü. Çok da güzel bir makyaj yapmıştım gerçekten. Hani kendi beğenmişlik yapmak istemem ama kamerayı kullanmayı bilmiyorum. İşte onu bilgisayara nasıl aktaracağımı tam emin değilim derken hafızadaki bütün her şey silindi maalesef. Hala düşündükçe üzülüyorum. Hani o videoyu belki paylaşmayacaktım ama hatıra olarak kalmasını ben de çok isterdim.
Haziran ayına geçebiliriz bence. Haziran ayı bildiğiniz gibi benim doğum günü ayım. O yüzden hep güzel geçiyor aslında ve benim en favori aylarımdan bir tanesi. 2020'de de güzel geçmişti. Çok iyi hatırlıyorum Haziran ayı, yani o bir ay boyunca Mayıs'tan Haziran'a kadar bir sürü resim çekiyordum kısa saçımla. Hani tekrar böyle bir çılgınlık yapmayacağımı bildiğim için ne kadar çok kısa saçlı resmim olursa o kadar iyi ya da kar diye bana düşünüyordum ve bir sürü resim çekiyordum, hatırlıyorum. <laughs> Çok saçma ama böyle. Daha sonra Haziran'ın ortasında ben diyete başladım. Sonunda 3 ayda 12 kilo verdim. Ve bunun hepsini size anlattığım bir video çektim. Eğer isterseniz onu da buradan izleyebilirsiniz. Bu arada farkında mısınız bilmiyorum ama her şeyle alakalı videom var. <laughs> Yani evet, YouTube'da sadece 5 aydır varım ama her videoyu da çekmişim. Haziran 28, yani benim doğum günüm. Doğum günümde sadece aile arasında küçük bir parti yapmıştık bana. O partide ben vlog çekmiştim ve o vlogu çekerken aslında hiç YouTube'a yükleyeceğimi düşünerek çekmemiştim. Ama böyle aradan bir hafta falan geçti doğum günden sonra ve ben dedim ki
Ben video çektim yani.
ben doğum günümü vlogladım, neden bunu edit yapmıyorum dedim ve 2 gün edit yaptım. Dediğim gibi işte Temmuz 10'da videomu paylaştım ve hiç kimseye söylemedim. Videoyu koyduğum gün kanalımda sadece
9 tane abonem vardı. Ve o işte annem, ablam, kuzenim, bir tane hocam ve birkaç tane arkadaşım, böyle 3 tane de arkadaşım.
sadece bunlar vardı. Daha sonra yakın arkadaşlar özelliği var ya Instagram'da. Şunu paylaştım. 20 kişi falan vardı o yakın arkadaşlarımda. Hepsi de Türktü tabii ki de ve birkaçını hiç aslında gerçek hayatta tanımadığım, sadece Instagram'dan tanıştığım insanlardı. Ve onlar bana yazmışlardı işte tebrik ederim kanal açmışsın gibisinden mesajlar attıklarını görünce ben çok mutlu oldum. Hani o insanları gerçek hayatta tanımıyordum ama bana destek olmaları beni mutlu etti. Kanalıma bundan sonra her cuma video koyacağım diye bir söz verdim kendime. Ve öyle de oldu aslında. Çoğu zaman zamanları değişti. Bazen sadece bir hafta video yüklemediğim oldu ama çoğu zaman haftada bir kez video paylaşmaya gayret gösterdim. Şu an Aralık 30 ve kanalımda toplamda 17 tane video var. <laughs> Ağlayacağım. Duygulandım biraz.
Aa. Gerçekten hiç büyük bir şey değil aslında. Hani izlenmelerime ve aboneme bakarsanız o kadar büyük bir şeyim yok, takipçi yok ama video çektiğim ve <laughs> video çekip bunu paylaştığım ve bazılarınızın işte ne kadar kişi izliyorsa o kadar kişinin izlemesi bile benim için çok önemli. O yüzden ana ağladığıma bakmayın, bunlar hep mutluluk <laughs> gözyaşları diyebilirim. O şekilde gerçekten <laughs> ay niye ağlıyorum ya? Niye böyle sulu gözüm ben? Aa, makyajım akacak. Neyse. Çok mutluyum. Umarım
Şu an video bitmiyor. Böyle konuştuğuma bakmayın.
hala devam edeceğiz. Söz veriyorum. Daha 5 tane ay falan var. Onları da konuşacağız. Ama çok son küçük bir şey söylemek istiyorum. O zamanlar video attığımı gören birkaç kişi bana demişti ki YouTube'a video mu attın ve sen YouTuber mısın gibisinden yorumlar yapmışlardı. Beni çok kırmıştı o yorumlar. Ama şu an bakınca ve hani şu anki olan abonelerimi görünce yani Instagram'dan bana birçok insan mesaj atıyor. Şu an çok duygusala bağladım. Yani <laughs> ağlamak istemiyorum. Instagram'dan bana yazıp işte videolarını izliyorum, çok beğeniyorum diyen insanlar gerçekten benim her bana yazdığınızda ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Gerçekten <laughs> çok mutluyum. Ay makyajım akacak, ağlamamam lazım. O kadar makyaj yaptım gelmiş burada ağlıyorum ya. Temmuz ayında şey yapmamışım aslında ya. Diyete devam etmişim özellikle. Burada diyet pizza yapmışız mesela. Bu gördüğünüz pizzanın teki 100 kaloriydi. 100 mü 120 miydi? Aynen 120 kaloriydi. Ve o kadar güzeldi ki anlatamam size. Sonra Ağustos ayına geçiyorum. Ağustos ayında hep edit yapmayı öğrenmişim. Hatta böyle bakın bilgisayar başından montaj nasıl yapılır, bunu nasıl yaparım, şunu nasıl yaparım diye hep editle uğraşmıştım. Hatırlıyorum çok iyi. Ve oradan da şöyle bir kare var mesela. <laughs> Bilgisayarım yanımda ve bakıyorum, edit yapıyorum. Yani Ağustos ayı nasıl geçti? Hem güzeldi hem de kötüydü. Yani ortaları biraz kötüydü. Ablam gitti mesela. Ablam Türkiye'ye geri gitmişti.
Bilmiyorum, birkaç arkadaşımla aram bozulmuştu mesela. Üzücü bir aydı ya Ağustos ayı diyebilirim. Ama spora devam ediyordum deli gibi ve diyete de devam ediyordum Ağustos ayında. Öyle. Şimdi Eylül ayına geçiyorum. Eylül ayında bayağı bir resmim var. 400 kaçtı? Bakayım. 493 tane resmim var Eylül ayından. Çok yoğun bir aydı benim için. Çünkü okul yeni başlamış. Yani yazdan sonra tekrardan alışmaya çalışıyordum ve bayağı bir stresli geçmişti benim için diyebilirim. Ama diyet yapıyordum ya, onun sonuçlarını artık görmeye başlamıştım Eylül ayında. 10-12 kilo vermiştim Eylül ayına kadar ve iyi hissediyordum kendimi diyebilirim. Çok fazla Starbucks'a gittiğim bir ay olmuştu. Hatırlıyorum yani bankama bakmıştım işte Starbucks'a ne kadar harcadım diye ve görünce şok olmuştum. Neden bu kadar kahveye para verdim diye. Neyse onu şimdi buraya koyarsam annem beni var ya döver. <laughs> O yüzden onu geçiyorum. Teamfluencer üyesi olmaya başladığım ay Eylül ayının sonuydu. Teamfluencer ne diye soracak olursanız da şöyle: influencer olmak isteyen, YouTuber olmak isteyen, Instagrammer yani influencer olmak isteyen herkesin böyle buluştuğu ve birbirine destek olduğu bir platform. Burada işbirlikleri yapabiliyorsunuz. Başka yeni insanlarla tanışabiliyorsunuz. Sizin gibi sizin yaptığınız işlerle uğraşan insanlarla network yapabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi çok böyle sıcak, çok tatlış bir küçük aile diyebilirim. Oradan tanıştığım birkaç kişiyle şu an her gün konuşuyorum diyebilirim. Öyle bir güzel arkadaşlıklar edindim kendime. Ve o yüzden buradan Teamfluencer'a teşekkür ediyorum. Eylül ayının sonundan beri sizin ailenizin bir parçası olduğum için de çok mutluyum. Ama şunu da söyleyeyim. Ben Amerika'da yaşadığım için ve bu Türk bir topluluk olduğu için hiçbir işbirliği ya da markayla bir iş yapamadım şu ana kadar. Çünkü Türkiye'de değilim yani. Çok büyük markalarla Eti, işte Yemek Sepeti, Trendyol'la yaptılar mı bilmiyorum. Ama böyle markalarla birçok işbirlikleri yapıyorlar. O yüzden eğer yani YouTuber ya da Instagrammer olmak isteyip ama yeteri kadar takipçisi ve küçük az takipçisi olan insanların buluştuğu bir platform. O yüzden isterseniz siz de üye olmak için başvurabilirsiniz diyorum ve burada bitiriyorum Eylül ayını. Çünkü böyle bitti gerçekten benim için. Sonra Ekim ayına geçiyorum. Ekim ayının başında artık YouTube'a böyle 10 tane video yüklemişim ben. O şekilde okula devam etmişim. Diyete devam etmişim falan filan. Her gün maske yapmışım, kahve içmişim.
Annemi gıcık etmişim. <laughs> Anne, özür dilerim, buradan bunu söylüyorum ama seni yerim. <laughs> Gerçekten annem mükemmel biri ve böyle bakınca hiçbir şey onunla alakalı bir şey söylemedim şu ana kadar ama her ayımda bir yeri var ve biz bu sene annemle çok yalnız kaldık. Ablam gitti, abim taşındı, babam başka şehirde çalışmaya başladı. O yüzden annemle koskoca evde tek başımıza kaldık. Seni çok seviyorum. Benim üzerinde emeğin sonsuz. Geçiyorum. Başka ne olmuş? Çok önemli bir şey olmamış bence. Nasıl ya? Nasıl önemli bir şey olmamış olabilir? Ekim ayında teyze olduğumu öğrendim. Yani ablam dünyaya inşallah nur topu gibi <laughs> bir erkek yeğen getirecek bana. Bu beni çok mutlu ediyor ve çok çok heyecanlıyım. Hani 2020'nin en güzel haberi kesinlikle ablamın hamile oluşu ve benim bir yeğenimin oluşu oldu. Şu an erkek olduğunu yeni öğrendik. O yüzden düşünüyoruz, yani birkaç tane isim düşünüyoruz ve daha karar kılmadık hangi ismi koyacağımızdan. Ama benim istediğim bir isim var ve ablam da o ismi çok sevdi. Ups. Her yerde şey var. <laughs> Neyse, tahmin ederseniz yorumlara yazın. Ama bilenler yazmasın. <laughs> Bilmeyenler yazsın. Tahmin etsinler bakalım bilecek misiniz? Okey, Kasım ayına geçtik. Kasım ayı, yani bakmadan söyleyeyim benim için, çünkü geçen ayda hatırlıyorum. Benim için en ama en böyle yoğun geçen aylardan biriydi. Okulun artık sonuna geliyorduk ve o kadar çok stresliydi ki her hafta 3 tane sınav olduğu falan oluyordu. Böyle arka arkaya 3 hafta 3 tane sınavım oluyordu ve gerçekten ölüyordum yani Kasım ayında. Wow, okay. Aralığa bakalım. Aralık ayında yine video çekmeye devam etmişim. Sınavlarım bitti. Ayın 10'unda. Ondan sonra biraz dinlenmişim. Christmas havasına girmişim biraz. Yalan yok. Gidip her gün böyle dışarıdaki insanların evleri nasıl süslemiş falan onlara bakıyordum. Daha sonra Aralık 22'de arkadaşlarımı görmeye gittim San Antonio'ya ve karantinadan beri ilk kez onları gördüm. O yüzden bayağı güzel geçti. Gittik, resim çektik, işte sohbet ettik falan filan. Başka ne yaptım? İşte ayın 22'sinde San Antonio'dan geldikten sonra hala dışarıya çıkmadım. O yüzden galerimde de hiçbir resim falan yok. Boş boş oturdum 8 gün. Bugün video çekmeye karar verdim. Bu video çekmeye karar verdim çünkü Bilmiyorum, böyle videoları izlemek benim çok hoşuma gidiyor. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Dediğim gibi 2020 yılı hepimiz için zorlu geçse de bence çok fazla şey öğretti bize. O yüzden ben bu sene öğrendiğim her şey için minnettarım. Kısıtlamalarla her şeyi yaşadık ve bir şeylere adapte olduk. Artık yeni dünyamızı, yeni normale alışmaya çalıştık ve bence yavaş yavaş hepimiz alıştık. Ama umuyorum ki maskesiz günlerimize tekrardan çok yakında döneriz. Ama şu an artık 9. aydayız ve hasta olmadım. Hiç Covid geçirmedim. Bence beni tebrik edebilirsiniz. Yani 9 ay içinde herkes hasta oldu pat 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 diye. Bir aralar hatırlarsanız vakalar yükseldi. Gerçi şu anda yüksek. Hep yüksek, hep artıyor. Özellikle biliyorsunuz Amerika, Texas abi yani neyse. <laughs> Sinirleniyorum. Çünkü hiçbir kısıtlamalar yok. Yani kısıtlamalar var ama insanlar takmıyor. Evlerinde parti falan yapıyor. Ay deliriyorum öyle insanları gördükçe. Neyse. Umarım 2021 2020 kadar kötü olmaz. Umudum var mı? Bilmiyorum. <laughs> Pek yok. Ama yani umarım ben yanlış çıkarım ve 2021 2020'den daha güzel bir sene, daha sağlıklı bir sene olur hepimiz için. 2020'nin bana kattığı en güzel şey kesinlikle YouTube kanalım ve bunun sayesinde tanıştığım insanlar ve iletişime geçtiğim insanlar. O yüzden abone olan herkese tek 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 teşekkür ediyorum. Videolarımı izleyip beğenip yorum atanların hepsine teşekkür ediyorum. Bana ulaşıp çok iyi dileklerde bulunan herkese teşekkür ediyorum. Deyip burada da videoyu sonlandırıyorum. Videoyu gerçekten buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Beğenme tuşuna basıp abone olup bir de yorum bırakırsanız sizin 2021'den beklentiniz ne ve 2020 sizin için nasıl geçti? Bu gibi şeyler yazarsanız yorumlarda konuşuruz, sohbet ederiz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.